Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Ego dizisi beş Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Doğa Can Anafart'ın yaptığı, başrollerinde Alperen Duymaz, Melisa Aslı Pamuk, Ahmet Kayakesen ve Rüya Helin Demirbulut'un paylaştığı dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin diğer oyuncu kadrosunda da birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Rüya Helin Demirbulut dizide Elif karakterini canlandırmaktadır. bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi sekiz yaşındadır. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. T R T bir ekranlarında iki bin on dokuz yılında yayınlanan Tek Yürek isimli dizide oynamıştır. Aynı zamanda reklam filmlerinde ve Erşan Kuneri dizisinde oynamıştır. Güzel oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak Cem Yılmaz'la bir ilişkisi olmuştur. Alperen Duymaz dizide Erhan karakterini canlandırmaktadır. üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz yaşındadır. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Tatlı Küçük Yalancılar adlı diziyle oyunculuğa ilk adımını atmıştır. Kanal D ekranlarında yayınlanan Bodrum Masalı dizisiyle tanınmıştır. Ardından Acı Aşk, Çukur, Çarpışma, Zemheri, Son Yaz, Erkek Severse, Direniş Karatay, Kül gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu iki bin yirmi yılından beri Kübra Kelkit'le evlidir. Derya Beşerler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Oyuncu Zeynep Beşerler'in kardeşidir. Yeditepe Üniversitesi Sinema ve Televizyon Bölümünden mezun olmuştur. İlk ekran önü deneyimini iki bin sekiz yılında Canım Ailem dizisiyle yaşamıştır. Ardından Bir Çocuk Sevdim, Aşk Emek İster, Gurbette Aşk, Gecenin Kraliçesi, Kuzgun gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu iki bin on beş yılından beri şarkıcı Birol Namoğlu ile evlidir. Aziz Caner İnan dizide Zafer karakterini canlandırmaktadır. bir Haziran bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumludur. Şu anda otuz yedi yaşındadır. Hacettepe Üniversitesi İngilizce İktisat Bölümünden mezun olmuştur. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on dört yılında Garip adlı kısa filmle yaşamıştır. Ardından Kırık Kalpler Bankası, Fi, Siyah Beyaz Aşk, Her Yerde Sen, Yemin gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu iki bin on dokuz yılında kendisi gibi oyuncu olan Elit Andaç'la dünya evine girmiştir.
Şafak Pekdemir, on dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda otuz dört yaşındadır. İlk kez iki bin on yılında Türk Malı dizisinde Zehra karakterini canlandırmıştır. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yıllarında Yasak Elma dizisinde canlandırdığı Zehra Argun karakteriyle ünlenmiştir. Bunların dışında Şüphe, Leyla ile Mecnun, seksenler, Asla Vazgeçmem, Yalancılar ve Mumları, Senden Daha Güzel, İncir Reçeli gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu iki bin on yedi yılında Burak Mengü ile dünya evine girmiş, çift iki bin on sekiz yılında boşanmıştır. Şu anda ise yönetmen Oğulcan Eren'le birliktedir. Melisa Aslı Pamuk, on dört Nisan bin dokuz yüz doksan bir yılında Hollanda'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz bir yaşındadır. iki bin on bir yılında Türkiye Güzellik Yarışması'nda birinci olmuştur. İlk kez iki bin on iki bin on üç yıllarında Fox T V'de yayınlanan Yer Gök Aşk dizisinde Sevda karakterini canlandırmıştır. Ardından Lale Devri, Kurseyit ve Şura, Her Sevda Bir Veda, Ulan İstanbul, Asla Vazgeçmem, Kara Sevda, Çarpışma, Yeni Hayat, Kırmızı Oda, Hayaller ve Hayatlar, Kadınlar Mahsus, Garip Bülbül Neşet Ertaş, Karanlık Şehir Hikayeleri gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda oyuncu Mustafa Mert Koç'la birliktedir. Ahmet Kayakesen, yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumludur. Şu anda otuz dört yaşındadır. İlk kez iki bin on dört yılında Çılgın Dershane üç isimli filmde Ercü karakterini canlandırmıştır. iki bin on beş yılında Kocamın Ailesi dizisinde canlandırdığı Fatih Saraçlı karakteriyle ünlenmiştir. Ardından Hanım Köylü, Aşk Yalanı Sever, Kertenkele Yeniden Doğuş, Savaşçı, İki Yalancı, Yasak Elma, Hercai, Mükemmel Eşleşme, Sonsuza Dek Nedime, Seni Gidi Seni, Koca Bulma Sanatı, Bergen gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle iki bin yirmi yılında Hercai dizisinde canlandırdığı Harun Bakırcıoğlu karakteriyle ünlenmiştir. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak oyuncu Burcu Binici ile ilişki yaşamıştır. Erdal Küçükkömürcü dizide Tahir karakterini canlandırmaktadır. bir Nisan bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda altmış dört yaşındadır. Ankara Devlet Konservatuvarı mezunudur. İlk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında Kurtuluş isimli televizyon dizisinde oynamıştır. iki bin ve iki bin iki yıllarında Yılan Hikayesi dizisinde canlandırdığı Rıza karakteriyle ünlenmiştir. Ardından Kınalı Kar, Fırtına, Senden Başka, Yeni Evli, Aşk Kapıyı Çalınca, Kurtlar Vadisi, Reaksiyon, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Sefir'in Kızı, Evlilik Hakkında Her Şey gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu evlidir ve bir oğlu bulunmaktadır.
Hülya Gülşen, dizide Şükran karakterini canlandırmaktadır. on dört Eylül bin dokuz yüz altmış beş Ankara doğumludur. Şu anda elli yedi yaşındadır. Oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. bin dokuz yüz doksan üç yılında Ferhunde Hanımlar dizisinde canlandırdığı karakterle ünlenmiştir. Ardından Bizim Evin Halleri, Havada Bulut, Keşanlı Ali Destanı, Galip Derviş, Çalı Kuşu, Asla Vazgeçmem, Yüksek Sosyete, Aşk Tesadüfleri Sever iki gibi yapımlarda da oynamıştır. Evlidir ve Çağla Irmak isminde bir kızı bulunmaktadır. Kızı da kendisi gibi oyuncudur. Tuna Orhan, dizide Burhan karakterini canlandırmaktadır. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz altmış altı Almanya doğumludur. Şu anda elli yedi yaşındadır. İlk kez iki bin dört yılında Vizontele Tuuba dizisinde Cahit karakterini canlandırmıştır. Ardından Hokkabaz, Elveda Rumeli, Gönül Çelen, Çalgı Çengi, Sil Baştan, Yalan Dünya, Can Tertip, Çalgı Çengi İkimiz, I Love You, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Göktaşı, Annem, Baraj, Hekimoğlu, Hep Yek gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.